Evet sevgili arkadaşlar, günün son bölümüyle karşınızdayız. Dağıttım. Ne verdik size? Edatlar diye bir e, fotokopi daha verdik. Kitapçık daha verdik. Bugüne kadar gördüğümüz edatların detaylı kullanımlarına şöyle bir iki örnekle bakacağız. Yarısından fazlasını biliyor olduğunuza emin olabilirsiniz. İlk günden beri buraya geliyorsunuz çünkü. Emin adımlarla ilerlediniz. Neticede cümleler tamlamalarla yazılıyor. Bir özne dediğiniz sadece bir iki kelime olmuyor. Nesne dediğiniz bir iki kelime olmuyor. Fiil bile bir iki kelime olmuyor. İşin içine sıfat giriyor, işin içine zarf giriyor. Neticede biz isimleri, sonrasında fiilleri, sonrasında sıfatları, sonrasında zarfları bitirdik. Şu anda eklem grubu ilk sözcük türü edat. Ki edatsız cümle yazamadık neredeyse. Hani üst düzey cümleyi imkansız yazamazsınız. Çünkü bir şeyi bir şeye tamlamanız gerekir. En yaygın kullanılandan en az kullanılana doğru sıraladım. İlk başta karşımıza bir in, off, on gibi en çok tabiri caizse ortalıkta var olan, hep görme olasılığınızın yüksek olan zarfları vermeye çalıştım. Zarfları diyorum, edatları vermeye çalıştım. Ben kendi çalışma notumdan kopyala yapıştır yapacağım. Sen kendi notlarının arasına almak durumundasın bunu. Edatlar diye bir başlık atıyorum. Yan başlığım, genel başlığım, büyük başlığım edatlar. Yani İngilizcesi prepositions arkadaşlar. Prepositions, edatlar. <clears throat> İlk edatım in edatı. Klasik içinde diyorsunuz. İçinde derken D diyorsunuz. Örneğin cebimde diyorsunuz. Örneğin çekmecede diyorsunuz. Örneğin arabada diyorsunuz. İlla'nın içinde demeniz gerekmez. D D iki ile bunu verebilirsiniz. İkincisi within'den hatırlayın. Sınırları içinde. Hani üç gün içinde, beş gün içinde ya da bahçede oynayacaksınız derken sınırları içinde dışarıda çıkmamak kaydıyla within yerine in'i de kullanabilirsiniz. <clears throat> Zamansal sınırlama ya da kişi ya da yer sınırlaması da olabilirdi. Within a society vardı. iki üç cümle önce bir topluluk içerisinde hani, hani şeyi teşvik etmek, şeffaflığı, saydamlığı falan, adalete teşvik etmek, ekip çalışmasını artırır falan vardı. Bir de yönelme. Örneğin tünele giriyorum, kapatıyorum. Tünelin içine içine doğru. Gözlerime bak derken look into my eyes, hani göz bebeğimden ayırma gözünü gibi. Ya da ne yapıyordu Yasin? Vallahi müdür beyin odasına giriyordu derken hani müdür beyin in derseniz orada sabit. Biz şu anda in the classroom ama biri girerken into the classroom olur. Hareketlilik vardır into the arkadaşlar. In sabit içerisinde bulunma hali.
In sınırları içerisinde zaman olmuş, yer olmuş, kişi olmuş fark etmez. Bulunma hali. In içine içine yönelme hali. Okey? Üç tane fonksiyonu var. Dört başlık olarak açtım. Örneklerine bakacağım şimdi. The fuel tank in the car. The fuel tank in the car. Yoğun bir kelime çalışmasına başlıyoruz yine. Yoğun bir kelime çalışmasına başlıyoruz. Önceki konseptleri unutun. Önceki kelimeleri şöyle bir kenara kaldıracağız. Yeni yeni kelime grupları görmeye başlayacağız. Tabii ki biraz daha üstüne çıkıyoruz olayın. Edatım nerede? Burada. In the car. Edat her zaman sağ tarafını bağlıyor. Sen bu bilgiyi biliyorsun zaten. The fuel tank in the car derken ne diyorum? Arabadaki, arabanın içindeki, arabadaki yakıt tankı. Ben buna benzin deposu derim mesela. The fuel tank in the car. Fuel eşittir gas, gasoline. Fuel, benzin, gas, otogaz, gasoline, dizel. Mazot olarak geçiyor arkadaşlar. Üçü de yakıt türü. Fuel tank dediğiniz zaman benzin deposu akla geliyor Türkçe'de ilk etapta. Yakıt tankı da olabilir arkadaşlar. İkinci örneğim. Wounded soldiers in the war zone. Wounded soldiers. Wound, wound, yara, bere demek. Yaralamak demek. Hem yaralamak eylemi fiil pozisyonunda gelirse hem de yara, bere demek. Wound. Bundan wounded türetiyorum. Sıfat türetiyorum. Yaralanmış. Yani yaralı. Öyle bir baktı ki into my eyes. Wounded, wounded yani. Anladınız mı? Kimdi? Kimdi? Hangi şarkıcıydı? Hayır ya. Ne Serdar Ortaç'ı? Esmer bir kızdı ya. Lakabı aklımda da söylemeyeyim şimdi. Canlı yayındayız. <laughs> Bengü, Bengü. Hiç dinlemediniz değil mi? Dinlemezsiniz öyle sanatçılar. Öyle bir baktı ki yaralı yaralı.
Şarkı bende canlanan ismi yani.
Wound, yaralamak ya da yara bere. Wounded, yaralı. Soldier, asker. Soldier, asker. Warrior, şövalye, savaşçı anlamında asker. Soldier, asker. Warrior, savaşçı anlamında asker. Şövalye anlamında asker. Soldier, asker. Wounded soldiers, yaralı askerler. In the war zone. War zone. War zone, savaş alanı. War eşittir battle. İkisi de savaş demek. Harp, muharebe demek. Muharebe ne diyeceksin şimdi? Biraz eski kafalıyım, kusura bakma. War, battle, savaş, area, field, zone, region, territory, hatırlar mısın? Bölge, alan, arazi anlamına geliyordu. Burada zone ifadesini war zone eşittir battle zone. Savaş alanı. Savaş alanı. Wounded soldiers in the war zone. Savaş alanındaki, in the car, arabadaki, in the war zone, savaş alanındaki wounded soldiers, yaralı askerler. Buradaki in yerine within kullanılabilir. Çünkü savaş alanının sınırları vardır. Dışına bomba atmazlar. Savaş orada ilan edilmiştir. Oraları bombalarlar, döverler falan filan. Burada within niyetiyle in yazılmış. Breakthrough neydi? Çığır açan. Treatment neydi? Tedaviler in the twenty-first century. yirmi birinci yüzyıldaki, savaş alanındaki, arabadaki, daki, daki anladınız mı? In the twenty-first century. The breakthrough treatments in the twenty-first century.
Treatment, medication, therapy, cure, rehabilitation, remedy, hepsi tedavi. Daha önce vermiştik. Breakthrough zaten çığır açan. Edat sağıyla anlamlı yirmi birinci yüzyıldaki çığır açan tedaviler diyoruz. Hatırla, day, gün, week, hafta, month, ay, year, kursun başında vermiştim. Yıl, decade, on yıl, century, yüzyıl. yirmi birinci yüzyıldaki çığır açan tedaviler. A prominent topic in psychology. A prominent topic in psychology. Bu kelimeye de gıcığımdır, söylemişimdir. Yine yazamadım. Beş tane ünsüz var. Ve psycho. İlginç. Çözemedim bunu. Yok artık ya. Anlayın siz. <laughs> Ne biçim öğretmen? Psikolojideki, yirmi birinci yüzyıldaki, savaş alanındaki, arabadaki, psikolojideki a prominent topic. Prominent. Outstanding. Dikkat çekici. Remarkable. Önemli olduğu ölçüde dikkat çekici. Significant. Önemli olduğu ölçüde dikkat çekici. Prominent. Başı çeken demek. Psikolojideki önemli bir topic, konu. Topic, subject, matter, issue, mevzu, konu.
Advancements, advance, progress, develop, gelişme. Advancements, gelişmeler. Advancement eşittir progression. Progression, gelişme. Improvement, gelişme. Advancement, progression, improvement, gelişmeler. Nerede? In understanding. Understand, anlamak. Understanding, anlamadaki. In psychology, psikolojideki. yirmi birinci yüzyıldaki in understanding, anlamadaki gelişmeler. Neyi? Brain functions. Beyin fonksiyonlarını anlamadaki, anlamlandırmadaki gelişmeler. Health outcomes, outcome, output, result, conclusion, sonuç. Outcome, output, result, conclusion, sonuç. Sağlık sonuçları. Sağlıkla ilgili sonuçlar. In the region, in the region, region, area, field, zone, territory, bölge, alan. Bölgedeki beyin fonksiyonlarını anlamadaki, psikolojideki, arabadaki, savaş alanındaki, bölgedeki sağlık sonuçları. Burada within niyetiyle yazılmış. The chip, chip, chip bildiğiniz mikro işlemci, chip.
In içindeki, in X, X'teki çip, bölgedeki sonuçlar, beyin fonksiyonlarını anlamadaki gelişmeler, X'teki çip, X, hidden, hide eşittir conceal, saklamak, gizlemek fiilleridir. Hide, conceal, saklamak, gizlemek eylemleridir. Fiilin birinci hali hide ise ikinci hali hid, üçüncü hali hidden'dır. Fiilin üçüncü halini kullanaraktan sıfat yapmış oluruz. Hidden diyerekten, yani şöyle düşünelim. Hidden üçüncü hali, üst düzey fiil concealed, gizli, gizlenmiş, saklanmış, gizli yani. The chip, chip in X, X'teki chip, arabadaki depo, bölgedeki sonuç, anlamadaki gelişmeler, e, gizli nokta noktadaki çip, gizli, hidden, gizli, saklanmış, concealed, gizlenmiş, hidden hole, delik, çukur. The chip in the hidden hole, gizli delikteki çip, gizli çukurdaki çip. Neyden bahsediyorsa hole'u ona göre yorumlayacağım. Çünkü hole hem delik demek hem çukur demek. Of the device. Of the device. Device, elektronik aygıt demek. Of the device, cihazın, of the device, cihazın, in the hidden hole, gizli deliğindeki çip. Gizli nokta kastediyor burada. Çünkü çip minnacık bir şeydir yani. Bölmesindeki hatta. Burada bölme diye yorumlamak daha güzel olur. Oyuk bir bölme olduğunu düşünün. O açıdan hole yazılmış. Evin holü vardır. Aynı bununla yazılıyor. Aynı kelime. Evin o bölümüdür yani. Baktığınız zaman da orada gerçekten giriş bölümüne atıfta bulunur. Bölme anlamı da var demek ki diye düşünürsün. Device, elektronik alet yani cihaz. Bilgisayar bir cihazdır. Cep telefonlarınız electronic devices. Elektronik aygıtlarınızdır, cihazlarınızdır. Bilmiyorsanız. Device eşittir tool ya da instrument'tır. Device eşittir tool eşittir instrument.
Device, cihaz, tool, aygıt, instrument, ekipman, pense falan instrument olabilir. Ama elektrikle çalışanlar kesinlikle device'tır. Hole eşittir cavity'dir. Oyuk, delik demektir. The secret, gizem, sır demektir. Secret eşittir mystery. Secret, mystery, gizem, sır. In, içindeki, birazdan yazacağım şeyin içindeki sır, gizem. Neyin? The community members. The community, artık bunu da ezberlemiş olman lazım. Members, toplum üyeleri içindeki, içinde tutuyor herkes, beyninin içinde tutuyor. Arasındaki sır daha güzel yorumlanır ama in'le yazılır. Community eşittir group. Society, bunu Türkçe yorumlarken toplum üyeleri arasındaki sır diye yorumlanır ama in'le yazılır. Sınırı var. Bir kişi daha duymayacak. on üç kişiysek on üçü arasındaki sır. Yorumu açık. Bildiğin her şeyi bildiğin her şeyin yerine kullanacaksın. Öyle bir evreye gireceğiz bu işte. Çünkü Türkçe düşünürsen between'miş gibi, among'miş gibi çağrıştırıyor. Ama in sır içe, içte tutulur. Beynin içinde de kimse göremez. Kapalı bir yerde. In the community members. Lokasyon tanımlıyorsun. Orada diyorsun aslında. Member, bugün yazdık. İkinci kez oldu yazıyoruz bunları. Member eşittir associate. Insider. Kelimeler yaza yaza öğrenilir. Kelimeler tekrar ede de sindirilir zamanla. Bu yöntemi kullanıyoruz. Bence işe yarıyordur sende. Finding, bulmak. A solution, bir çözüm. Find eşittir discover. Keşfetmek. O da eşittir explore. Keşfetmek.
Finding a solution. Solution eşittir answer, cevap. O da eşittir react, cevap. O da eşittir remedy, çare, çözüm, tedavi. Finding a solution, bir çözüm bulmak, çözüm üretmek. In twenty-four hours. yirmi dört saat içinde within niyetiyle yazılmıştır. yirmi beş olursa olmaz. İş işten geçer gibi bir sınırlama var cümlede yine. Gerund'la başlamış olabilir. Bunları al, birleştir, cümle olsun mantığıyla düşün. Çünkü cümleleri parçalarken hep edat gruplarını parçaladık. Edat grupla oraları anlayamadınız siz. Şimdi oraya nokta atışı yürüyoruz artık. Artık biliyorsun özne başta falan başta filan gibi. O dizilimler aklımızda. Şu andan itibaren edat gruplarını çalışıyoruz. Bugünün son örneği gently olsa olsa zarftır. Yanında fiil var çünkü. Nazik bir şekilde, gentleman buradan geliyor çünkü. Gently, kibarca, nazikçe, gently, kindly, politely, <clears throat> nicely, hoşça, gently put, nazikçe koymak, kibarca put koymak, locate yerleştirmek. Bir tane daha vardı. Hatırlamıyorum. Nazikçe koymak, nazikçe yerleştirmek. Neyi? The diamond, elması nazikçe koymak, yerleştirmek. Nereye? In the case. Case'in birinci anlamı kase ya da kase. Hangisi? Birinci anlamı kase. İkinci anlamı sert köşeli kutu, sert kutu. Karton falan değil. Çeyrek altın alırsın ya, yüzük alırsın ya, case'in içine koyarlar. Tamam mı? Case'in bavul anlamı bile var. O sert olanlardan. İkinci anlamı olay vaka.
Neyin ikinci anlamı?
Case'in ikinci anlamı olay vaka.
Köşeli kutu değil mi?
Hı?
Saat köşeli kutu değil mi?
Evet.
Hı.
Tamam. Kase. Kase sert köşeli değil mi neticede? Aynı mantık diye düşün.
Ha.
Hadi bu da üçüncü anlamı olay olsun.
Çorba içtiğimiz kase sanki.
Zaten case bulamamış Türkçe'de. Hadi kase olsun, buna benziyor. Case olmaz. Sesletime uymaz. Kase olsun abi.
Nazikçe, kibarca yerleştirmek. Neyi? Elması içine. Burada into niyetiyle yazılmış. Şu hareketi anlatıyor. Şu hareketi anlatıyor. Çünkü orada bir yönelme var. Bir hareketlilik var tamlamanın içeriğinde. Tünele girmek gibi. Aslında into the case olsa daha güzel olur ama in yazar, sen öyle anla. Nazikçe kutuya elması yerleştirmek. Önce özneler elması kutuya, babası, oğlun, oğlan babasını, katil, polisi gibi mantıkla elması kutuya nazikçe yerleştirmek, koymak diyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki edatımız en çok kullanılan ikinci edat of. Sonraki at diye ilerleyeceğiz. Çarşamba mı? Ne zaman? Bugün salı, perşembe günü. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.